Arkadaşlar şimdi Kapalı Çarşı'daki ilk mekanımıza gelmiş bulunuyoruz. Havuzlu Restoran Kapalı Çarşı'nın içerisinde. Beyazıt girişinden girdiğiniz zaman P T T tabelalarını takip ederseniz buraya ulaşmış olursunuz. Başında küçük bir havuz, içerisi kocaman otantik bir restoran olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz daha çok Osmanlı mutfağını andıran kadayıflı kuzu incik sarma ve mahmudiye yemeklerinden istedik. İçerisinde meyve arındırıyor. Ceviz, kayısı, incir şeklinde oluşan hem tatlı hem et tarzı yemekler. Yani kısaca hem tatlı hem ekşiyi andıracak şekilde olan yemekler mevcut. Şimdi ben yavaştan yavaştan bunların tadına bir bakayım. Yanında bu arada kuzu inciğin, yani kadayıflı kuzu inciğin yanında nohut var. Burada da e, iç pilav var. E, bu şekilde bir servis edilmiş. İç pilav olmayabilir. Şimdi arkadaşlar önce şu tatlının şöyle bir tadına bir bakayım ben. Aslında bunu ben her zamanki gibi yeme şeklinde şöyle alıp tadına bakmayı düşünüyorum. Ama biraz şey, insan dışı bir şey oluyor bu. Kuzu o kadar güzel pişmiş ki gördüğünüz gibi hemen düşüyor. Bu arada kadayıf da kuzuya farklı bir lezzet katmış diyebilirim. Cevizli şöyle bir ısırım daha alayım. Sanırım incir de buraya tat versin diye yanına ekstradan iki ayrı tat, farklı lezzetler veriyor. Damağınızda farklı lezzetler oluşturuyor diyebilirim. Şimdi kuzu incikten bir ısırım daha alıp Mahmudiye'ye geçeceğim şimdi. Söylemeyi unuttum bu arada arkadaşlar. Altındaki ayva bunun. Mahmudiye'nin esas şeyi ayva oyulmuş. Üzerine kuzu eti, üzerine yine incir, kayısı tarzında şeyler ilave edilip hazırlanmış farklı bir lezzet. Hani ayvayla etin karışımı nasıl olur inanın bilmiyorum. Şöyle tabii çatalım bıçağımı aldım bu arada elime. Şöyle. Şimdi bana şunu sorabilirseniz eğer hangisi diye sorarsanız, ki sorduğunuzu farz ediyorum. Açık ara farkla Mahmudiye. Çünkü bunda tatlı ve ekşi tatları çok daha net bir şekilde damağınızda hissedebiliyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Bence bu.
Evet arkadaşlar, havuzlu restorandan sonra ikinci durağımız Şark Kahvesi oldu. Burası tamamen Kapalı Çarşı'nın ortasında bir mekan. Buranın bol köpüklü Türk kahveleri meşhurmuş. Biz de ondan bir tane söyledik. Şimdi burada birazcık dinleneceğiz. Keyif yapacağız. Dışarılardaki insanları izleyeceğiz. İstanbul'un koşturmacasını izleyeceğiz. Kısaca burada hoş bir vakit geçirip ondan sonra diğer mekan için yola çıkmış olacağız. Arkadaşlar Türk kahvemiz geldi. Hakikaten bol köpüklü gözüküyor. Şöyle göstereyim ben size. Kahveler on T L. Yanında bir tane de lokum ikramıyla birlikte. Ve şimdi geldik güzel bir içime. Gerçekten yazılanlar kadar varmış. Tadı güzel, köpüğü de güzel, lezzeti de güzel. Ve şimdi şöyle dönüyorsun. Bacak bacak üstüne atıyorsun. İstanbul'da keyif zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik üçüncü mekanımıza. Üçüncü mekanımız Tarihi Subaşı Lokantası. Şimdi çok yoğun. Onu öncelikle belirteyim ben size. Burada biz neyin tadına bakacağız? Hünkar beğendi. Gördüğünüz gibi esnaf lokantası tarzında olduğu için tabaklar bu şekilde. Birisi kırmızı, birisi beyaz, birisi mavi. Bu tarz şekilde. Şimdi efendim gelelim. Poşetin içinde ekmek oluyor genelde. Gördüğünüz gibi alalım bir dilim. Aslında sabahtan beri yiyorum. Karnım çok tok. Fena değil. Bir de patatesin tadına bakalım. Pilavı unutmayalım.
Pilav da güzel. Evet. Ben yemekler yemeye devam ediyorum. Siz de ben izlemeye devam edin. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bu kapalı çarşı gezimizin dördüncü mekanı olan Dayday Pastanesi'ne geldik. Dayday Pastanesi'nin en meşhur olan şeyleri elmalı turtalarıymış. Şöyle göstereyim ben size. Ayrıca bu mekanda glutensiz ürünler de bulunuyor. Ee, az önce arkadaşım çekti onları. Ve bu mekana sabahları geldiğiniz zaman bunları sıcacık sıcacık yeme şansınız bulunuyormuş. Biz öğlenden sonra geldik, ılık yiyeceğiz. Şansımıza bunlar çıktı. İçerisi çok yoğun, bilinen bir yermiş. Ben daha yeni öğrendim. Artık yapacak başka bir şey yok. Fiyat olarak üç buçuk lira, acı badem yedi liraymış arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, size sabahleyin videomda bahsettiğim sürprizim burasıydı. Pandeli Atatürk'ün zaman zaman uğradığı mekanlardan bir tanesi. Şimdi yavaştan çıkıyoruz. Buyurun. Arkadaşlar biz Pandeli'deki yerimizi aldık şu anda. Mısır Çarşısı'nın hemen girişinde üst katta bulunan bir restoran. yüz on yedi yıllık bir geçmişe sahip olan bir yer burası. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün zaman zaman ziyaret ettiği, Kraliçe ikinci Elizabeth'in, Ahmet Hamdi Tanpınar gibi ünlü insanların geldiği bir mekan burası. Ulaşımı kolay, merkezi bir yerde istediğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. Bizler buraya bu güzel yemeklerin tadına bakmaya geldik. Böreği söyledik. Salata söyledik. Aslında bunu kaşık salata olarak söyledik de yani burada bize çoban salatası geldi. E demek ki bunların kaşığı böyleymiş. Dönerli patlıcan böreği, yani böreği gibi bir şey geldi. Ana yemek olarak da şiş köfte söyledik. Bakalım nasıl bir lezzetleri varmış. Tarihe tanıklık etmiş mekanı. Patlıcan böreğinden alıyorum şimdi. Üzerinde döner var.
Biraz değişik bir börek olmuş. Bu da püf böreği aldım. Tadına bakayım sizler için. Şimdi şöyle. Patlıcanın kıvamı güzel. Evet. Dönere de hakikaten güzelmiş. Şimdi puf böreğin tadına bir bakayım. Ya bildiğimiz börek yani yağ atılmış, kızartılmış bir börek. Fazla bir esprisi yok ama patlıcan böreği, dönerli patlıcan böreği gerçekten güzel olmuş. Siparişlerimiz geldi. Görmüş olduğunuz üzere şişte simit köfte dedikleri bu olsa gerek. Yani bildiğimiz köfte, içine simit koymuşlar. Başına biber, domatesten oluşan bir köfte çeşidi. Kağıtta levrek, tereyağlı, bu buranın favorisiymiş. Öyle söylüyorlar. Tadına bakacağız yine. Ve siyez bulguru tabi her zamanki gibi en güzel olan lezzet. Şimdi şöyle bir bakalım. Tadına bir bakayım en azından. Bildiğimiz simit ve köfte. Şöyle söyleyeyim. Yani bildiğimiz köfte bir ekstra bir esprisi ni alamadım ben. Ama yemeğe devam edeceğim. Tekrardan bir siyez bulgurunun tadına bakayım arkadaşlar sizin için. Evet, siyez bulguru güzel. Tabii şimdi burada levreğin tadına bakmadan da olmaz. Şuradan bir parça alıyorum. Gördüğünüz gibi. Güzel pişmiş. Ama benim görüşüme göre bir esprisi çok fazla yok. Ama yenebilir mi? Kesinlikle deneyebilirsiniz. Ben şişte köftemi yemeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle Köfte ve simit. Yani bu salata kaşık salata değil, çoban salatası ama şu özellik var. Domateslerin kabuklarını soymuşlar. Gerçekten tebrik ediyorum kendilerine. Her ne kadar e, kaşık salata diye çoban salata gönderseler de kabukların soyulmuş olması aşçımızın güzel bir bize hediyesi. En sevdiğimi yapmış. Harikasın aşçım. Kimse yapmıyor çünkü bunu başka yerlerde. Bu arada bunu hep öyle yiyoruz ya, bir de böyle yiyelim. Böyle daha güzel oluyor. Arkadaşlar benim Pandeli'deki yemek maceram burada sona eriyor. Ben şu geri kalanlarını bir süpüreyim şöyle şuraya doğru mideme. Çıkışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü kapalı çarşı gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Pandeli restoranla finali yaptık. Genel bir değerlendirme yapacak olursak eğer, en lezzetli yer Havuzlu Restoran, Dayday Pastanesi ve devamı da geliyor. Ama şunu söylemek istiyorum, özellikle çok büyük ümitle gittiğim Tarihi Subaşı Lokantası'ndan istediğim lezzeti bulamadım. Ayrıca ödediğimiz iki tane hünkâr beğendi, bir tane pilava seksen beş liralık bir ücret gerçekten çok ağır oldu. Eder mi etmez mi? Benim tavsiyeme göre etmez. Ama maalesef öyle bir şeyle karşılaştık. Pandeli Restoran ise lezzet olarak ortalama diyebilirim. Ama fiyat olarak bir tık yukarıda. Ve sonuç olarak bizim kapalı çarşı lezzet turumuz burada bitmiş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.